Ben telefonu bile tutamıyorum.
Barış kim galiba?
Barış Akarsu mu? Barış Manço mu?
Barış Manço.
Hüseyin gel gel gel. Koş.
Adam değil.
Koş koş oraya geç, oraya geç. Oraya geç. Hüseyin çocuğuna
Kim kız o?
Gonca'nın oğlan yanı. Geçen de oldu ya. Ay şu an çok
Ayşe biraz şöyle çekin.
Hiç kafasını kaldırmıyor ki.
Kaç kim o be? Ozan. Kim o?
Haydar Haydar.
Önümüzden çekin bakalım gençler. Daha şuradan çekin.
Bugün hava güzel. Dedim ki hanıma haydi kalk de çıkalım biraz. Bak cıvıl cıvıl kuşlar uçuyor. Dalları basmış erik ve kiraz. Çoluk çocuk cümbür cemaat piknik yapalım. Ne dersiniz ha? Ev halkı uçtu. Yolda düşündüm, bizim çocuklar tanımıyorlar hayvanları. Bir hayli garibime gitti doğrusu. Bir baba olarak verdim kararı. Anında bir ters U dönüş doğru hayvanat bahçesine. Biliyorum ayıp oldu hakim bey ama zar zor girdim içeriye.
Güneş doğdu. Şöyle ya.
Bak evladım, buna ayı derler. Ormandan inip şehre gelirler. Biraz ağırdır hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler.
Evet babacığım, ona ayı derler. Bizleri çok severler. Ağır mağır hantaldır ama armudun iyisini ayılar yerler.
Senin de canın günün birinde armudun iyisini yemek isterse sakın ha aman manava gidip de armutları tek tek elleme. Babanın kafası bir atarsa bayramlık ağzını bir açarsa sana neler der biliyor musun? Mahalle duyar, rezil olursun. A de bakayım. Bir de Y de. Şimdi bir de I. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Yalnız kızlar. Hadi erkekler. Cümbür cemaat. Bütün mahalle.
Sonra biz de aslında.
Maksat çoluk çocuk öğrensin hayatın çetin yollarını. Kaptırmasınlar kimseye kafalarını bir yere. Hani baba olarak vazifemiz tabii uyandırıp ikaz etmek.
Çeker onu biraz
Hakim Bey kısa yolları anlatmak gerek. Hayvan sevgisi tabii ki lazım ama her şey karşılıklı. Ben seni seveyim, sen beni sev ki olur mu sen ağzımızın tadı. Armudun iyisini zaten o yer. Bir eli yağda, ötekisi balda, buramıza geldi artık hakim bey, takdir sizden, biraz da ite kaka. Hadi bakayım. Bir de Y'de. Şimdi bir de I. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Yalnız kızlar. Hadi erkekler. Cümbür cemaat. Bütün mahalle.
Ay ay ay.
Ne oldu?